A B D'de akıllara durgunluk veren bir olay yaşandı. İddiaya göre bir temizlikçi laboratuvarda çalışırken yirmi yıldan uzun süredir devam eden ve çığır açma potansiyeline sahip bir araştırmayı bakın nasıl yok etti. Fotosentezle alakalı ve güneş panellerinin geliştirilme ihtimali açısından çığır açma potansiyeline sahip olan araştırmanın yok olması ise tam bir milyon dolarlık zarara yol açtı. iki bin yirmi yılında yaşanan olayda temizlikçi laboratuvarı temizlerken dondurucudan gelen alarm sesini rahatsız edici bulduktan sonra fişini çekti. Eksi seksen derecede saklanan numunelerin ise bunun ardından kullanılamaz hale geldiği belirtiliyor. Bunun yanı sıra cihazın üstünde dondurucunun tamirat nedeniyle bip sesi çıkarabileceği, hareket ettirilmemesi ve fişinin çekilmemesi uyarısının da yer aldığı belirtiliyor. İddiaya göre temizlikçi bunlara rağmen okuma hatası yaparak dondurucunun şalterini kapatmış. Durum fark edildiğinde ise sıcaklık elli dereceye kadar yükselmiş. Tabii bunların birer iddia olduğunu tekrar hatırlatmakta fayda var. Olayla ilgili açılan davada henüz karara bağlanmış değil.